Bir şey mi bulsaydın bari?
Ha, geçmiş olsun. Nasıl geçti?
Bittim. Öğrenciliğin nasıl bir şey olduğunu hızlandırılmış bir şekilde hatırladım.
İşte.
Hoşuma gitmedi. Neyi var bunun?
Vallahi durumu çok kötü. Sabahtan beri öyle oturuyor orada.
Ya yanına bir sürü kız geldi. Böyle kafasını kaldırıp bakmadı bile.
Allah bu sefer mahvoldu ya. Dipte, sonunda, depresyonda o derece yani.
Ben de mahvoldum. Gidip bakayım.
Hı.
Arda. Neyin var Arda?
Her şeyim var şimdi, sayayım mı sana?
Bak Arda.
Hı?
Yani eğer sorun aramızda geçen şeylerle ilgiliyse... yani konuşmak istersen dinleyebilirim.
Yok yani. Tam böyle spesifik olarak onunla alakalı değil. Daha genel. Yani bana her şey çok anlamsız geliyor Leyla. Bence hiçbir anlamı yok hiçbir şey. Böyle sanki bir düzen var ve biz o düzenin içinde böyle şey. Ben bu ergenliğe geri mi giriyorum acaba ya? Of, tekrar liseye falan mı başlasam acaba bilemedim ki.
Kötüymüş yani.
Hı?
İyi değilsin ya. Durum tahminimden daha kötü. Benim tek başıma yapabileceğim bir şey değil bu yani. Sen bir psikoloğa git bence.
Psikoloğa mı? Mı diyorsun?
Diyor.
Hı.
Şu hale bak ya. Deminden beri sahilde kaç saattir bekliyorum. Bir geldim buraya Arda'yla el ele göz göze diz dize. Vursam öldürsem cani derler bana.
Şşt, Mecnun sakin ama bak şimdi. Şimdi sakinlik zamanı ama sen şimdi mantıklı düşünemiyorsun. Yaşadığın olaylar seni birazcık bu hale getirdi. Gider konuşursun yengeyle, tamam mı? Elbet o kızcağızın da sana bir mantıklı açıklaması vardır. Sen niye bu kadar sinirleniyorsun? Böyle böyle yapıyor, kuş koptu ya.
İsmail abi ne olur dur ya. Çok mantıklı konuşuyorsun şu an.
Mantıklı mı?
Mantıklı. Sen aşık olmak yaradı mı acaba sana?
Mantıklı konuştum ben değil mi?
O kadar mantıklı konuştun ki böyle çok doğru şeyler söyledin ya.
Ya illa her psikolog aynı olacak diye bir şey yok yani. Buluruz sana da Freud sevmeyen birini.
Ben psikoloğa gitmek istemiyorum ya. Ben böyle kendi başıma böyle boşlukta falan kalmak istiyorum. Böyle uzayda böyle süzülmek istiyorum ya.
Bak Arda. Yani eski sevgili olmamız arkadaş olamayacağımız anlamına gelmiyor biliyorsun. Gerçi sen beni aldatmıştın.
Ne? Sen de beni nişanın ortasında bırakıp gittin.
Hafızamı kaybettiğinde kendini Mecnun diye tanıtıp bana yalan söyledin.
Ya düğünümüzde bıraktın beni ya. Orta yerde bıraktın gittin beni.
Ha, insanların evlerini alıp zorla benimle evlenmeye çalıştığın düğününü. Ayrıca ne iğrenç bir ilişkimiz varmış.
Şimdi böyle sayınca bir garip oldu hayat.
Olmadı. Yine de yani yine de yani vallahi seni bu kadar kötü görmeye içim el vermiyor. Sen psikoloğa git. Git bence.